Evet, Arduino ile bilim projeleri video serimizde bu projemizde akıllı lavabo uygulamasını tanıtacağız. Bu uygulamamızda lavabolara dökülen suyun asitlik oranına göre veya tuzluluk oranına göre farklı çıkışa yönlendiren bir aparat tasarlayıp bunu Arduino ile kontrol ediyoruz. Bilindiği gibi tuzlu ve asitli sular doğaya salındığında doğadan temizlenmesi zordur. Özellikle tuzun doğadaki suyun içerisinde arındırılması bol miktarda enerji gerektirir. Buradaki projemizin mantığı tehlikeli, doğa için tehlikeli olan suları farklı bir çıkışa yönlendirerek onları bir yerde depolamak. Evet, aparatımız bu şekilde lavabonun altına monte edilecek. İki çıkışı var. Evet, kirli ve temiz olmak üzere. Kirli suları ayrı bir depoda biriktirip bunları ayrıca bertaraf edebiliriz. Buradaki mantığımız yukarıdan dökülen lavabodan dökülen suyun aşağıda bir haznede beklemesini ve bu süre içerisinde burada gördüğümüz elektrotlardan asitlik değerinin okunmasını, okunan değer Arduino'ya gönderildikten sonra asitlik değeri belli bir değerin üzerinde ise servo motoru döndürerek suyun kirli ya da temiz olan tarafına yönlendirilmesi esasına dayanmaktadır. Projemizde ayrıca bir adet LCD ekran gözükmek takılmıştır. Şu anda LCD ekranın parlaklığını da buradan bu arada ayarlayabiliyoruz. Şu anda temiz su şeklinde gözüküyor. Burada suyu döktüğümüz zaman asitlik algılanıyor ve servo motor harekete geçiriliyor. Farklı durumları görmek için burada bir kısa devre yaparak, örneğin şu kabloyla topraklamaya bağlantı yaptığımızda kirli su olarak akımın kısa devre yaptığı için daha hızlı akmasını sağlıyor. Bu da gerilim düşümüne sebep oluyor ve sonuçta kirli su moduna geçiyor. Evet, görüldüğü gibi suyumuzun artık kirli su olduğunu söylüyor. Evet, şu anda tekrar temiz su moduna geçti. Tekrar deneyebiliriz. Evet, şu anda kirli kırmızı ışık yanıyor. Kirli su modundayız.
Ve tekrar evet, temiz su moduna geçiyor. Buraya tabii ki su dökerek de bunu yapabiliyoruz. Burada turşu suyu ya da peynir altı suyu dökerek projemizin çalışma durumu görülebilir. Evet, projemiz genel olarak bu şekilde. Evet, kodlarını da diğer bölümde devamında paylaşalım.
Evet, akıllı lavabo uygulamamızın Arduino koduna bakalım. Yine burada servo kullandığımız için servo kütüphanesini dahil ediyoruz. Ayrıca bu projemizde likit kristal ekran kullandığımızda bu kütüphane dahil edilmiştir. Bizim projemizdeki kablo kalabalığının çoğunluğu genelde ekran kullanımı, yani buradaki likit kristal ekranın kullanımı, burada gördüğümüz iki tane LED'i bağladığımız çıkışlardan dolayıdır. Bunları kullanmasaydık projemiz aslında çok sade olacaktı. Evet. Servomuzu tanımladık. Evet, burada pozisyon diye bir değişken tanımlamışız. Bu değişken servomuzun durumunu gösteriyor. Servomuz temiz ve kirli suyu ayırmak için 90 derece dönüyor. Başlangıçta 0 derecedir. Daha sonra eğer su durumuna göre 90 derece açı vererek kirli ya da temiz su ayrılmış oluyor. Evet, su portu diye analog A1 portunu kullanmışız. Burada A1 portundan lavabonun su haznesindeki elektrotlar A1 portuna bağlanmaktadır. Ve buradan ölçülen gerilim değeri de bizim kontrol değerimiz oluyor. Buradaki voltajın büyüklüğüne göre suyun asitli, tuzlu olup olmadığına karar veriyoruz. Yine A1 değerinden okunan değer de su değeri olarak değişkende tutuluyor. İki tane ledimiz vardı. Kirli ve temiz suları durumunda yanan. Bunlar da 2 ve 3 nolu dijital pinlere bağlanmış. Evet, voltaj port diye bir portumuz var. Bu portun amacı nedir? Şimdi bizim A1 portuna doğrudan artı 5 volt verdiğimizde sürekli olarak burada voltaj olacak. Ve bu durumda sudan geçen akım suyun elektrolize uğramasına sebep olacağı için bizim elektrotlarımızda bir kaplama oluşturuyor ve bu da iletkenliği değiştirerek projemizin çalışmamasını sağlıyor. Biz ne yapıyoruz?
Ölçümü çok kısa sürede tutuyoruz. Yani bu durumda voltaj portuna kısa süreliğine bir voltaj veriyoruz. Okumayı yapıyoruz. Sonra voltajı tekrar sıfırlıyoruz. Bunu da biraz sonra göreceğiz. Evet, servomuzu 13. pine bağlamışız. Evet, voltaj portumuzu output yani çıkış portu olarak yine temiz su, kirli su, bunlar ledleri bağladığımız için bunlar da çıkış olarak tanımlanmış. Evet, kirli su ve temiz su, yani ledlerimiz her iki başlangıçta sıfır, yani yanmıyor. Seri iletişim başlatmışız. Evet, mesajımızı vermişiz ve LCD ekranımızı da başlatmışız. Evet, döngünün başında ne yapıyoruz? Digital write komutunu kullanarak voltaj portumuza, yani hangi portumuzda 12 nolu porta <clears throat> artı 5 volt veriyoruz ve 5 milisaniye bekliyoruz. Bu süre içerisinde ana akımın değerine ulaşmasını bekliyoruz. Sonra analog su portundan, yani A1 portundan gerilimi okuyoruz. Okuduktan sonra yine 5 milisaniye daha bekleyip sonra biraz önceki 5 volt verdiğimiz voltaj portunu tekrar sıfırlıyoruz. Böylece voltaj portumuz sadece 10 milisaniye çalışmış oluyor. Belki bu süreler daha da kısaltılabilir. Yani bu kadar süre bile fazla olabilir. Böylece döngü boyunca sürekli olarak bizim voltaj portunda elektrik olmasını önlüyoruz. Böylece portumuzdaki o elektrolizi ve kireçlenme, daha doğrusu oradaki elektroliz kaplamasını engelliyoruz. Böylece projemiz daha uzun süre çalışmış oluyor. Evet, okuduk su değerini analog girişten. Su değeri eğer 450'nin altındaysa bu voltajın yüksek olması ne demektir? Akımın az olduğunu gösterir. Eğer bizim 450 sınır değerimiz bundan küçükse akımın fazla olduğunu gösterir. Çünkü burada voltaj düşmüş. Buradaki aslında volt 450 voltajı gösteriyor. Daha doğrusu analog girişlerde biliyorsunuz 0 ile 1024 arası bir değerdir. Bizim buradaki sınırımız 450'dir. 450'den küçük değerler suyun iletken olduğunu gösterir ve kirli olduğunu gösteriyor. Evet, LCD ekrana suyun değerini yazdırıyoruz ve kirli su mesajını verdiriyoruz. Ve bu arada kirli su portunu high yaparken, yani lambayı LED'i yakıyoruz. Temiz su portundaki LED'i söndürüyoruz. Ve servonun pozisyonunda 0 dereceye ayarlayıp gönderiyoruz ve 500 milisaniye bekliyoruz. Değilse, yani su değerimiz 450'den büyükse bu durumda direncin yüksek olduğunu, böylece voltajın okunan değerin büyük olduğunu görüyoruz. Bu da suyun temiz olduğu anlamına geliyor.
Ve bu durumda da kirli su portundaki lambayı LED'i söndürüp temiz su portunu yakıyoruz ve açımızı bu sefer 90 ayarlayıp servomuza o açıyı gönderiyoruz. Böylece servo motora bağlı olan valve şeklindeki yaprak suyu yönlendirmiş oluyor. Yine 500 milisaniye bekliyoruz. Bu da 500 milisaniyede ana döngüde bekliyoruz. Yani yaklaşık olarak bir saniyede bir bizim ölçüm yapmış oluyor projemiz. Evet, şöyle bir genel olarak da bakarsak burada gördüğünüz gibi LCD'nin parlaklığını buradan ayarlayabiliyoruz. Onun dışında fazla bir şeyimiz yok. Burada gördüğünüz gibi servoyu besleyen kablolarımız yukarıya gidiyor buradan. Evet, burada 13 nolu pine bağlı olduğunu görebiliyoruz. Evet, bu şekilde bu projemizde tanıtmış olduk. Videomuzu da burada sonlandıralım.